Bir toplu yapalım ya.
Çok önemli bir rakip karşısında e, taraftarımızın büyük desteğiyle gerçekten bugün e, lig ikinciliğine kadar ulaştık. Takım olma adına çok önemli adımlar atıyoruz. Bugün de gerçekten bunu perçinleştirdiğimizi düşünüyorum. İlerleyen haftalarda daha iyi yerlere, daha iyi futbol oynayarak e, bütün maçlarda kazanma adına bütün her şeyi sahaya yansıtacağımızı umuyorum. Takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Gerçekten bugün çok önemli bir galibiyet aldık. Sağ olun.
Yalçın, şampiyonluktan söz edebilir miyiz?
Yok, e, şu anda bizim tabii zirve adına önemli bir adımımız oldu bugün. Ama gerçekten bunların konuşulması için daha erken olduğunu düşünüyorum. Ama tabii ki ilerleyen senelerde ve ilerleyen zamanlardaki alacağımız skorlar bizi kim bilir belki oralara da inşallah getirir. E, tabii ki yani bu sene de var Avrupa. Sonuçta hedefimiz arasında var ama inşallah bunu dediğim gibi sonuçlara yansıttığımız anda gerçekleştireceğimizi de umuyorum. İyi bir takımız çünkü. Sağ olun.